Zürafa yaptım, zürafa.
Burada da var, burada da var.
Başkanlığa geldi. Ersin Bey hoş geldiniz. Ersin Bey.
Sizin uçak biletleriniz nerede? Buraya binerseniz uçak bileti lazım.
Merhabalar, ben Gözde Terzi. Pınarbaşı'nda oturuyoruz. Pınarbaşı'nda yapılan Çamlık Parkı'ndaki etkinliğe çocuklarımla beraber katıldım. Etkinliği yapan başkanımız Edu'ya çok teşekkür ediyorum. Etkinlikte çocuklarımız yüz boyama, balon etkinliği ve kaydırak parkurunda kayma etkinliğine katıldılar.
Muhtemelen tabii ki solak değilsiniz ama sanki solakmış gibi çantayla bir çocuk yüzünü de göreyim. Bir dakika, biraz da yaklaşın. Evet. Evet, sen de bir
Pınarbaşı'nda böyle bir etkinlik olduğu için ilk başta Mustafa Bey'e çok teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlik oluyor. Çocuklar için çok güzel, çok değişik şeyler oluyor. Bunun arttırılmasını istiyoruz. Sık sık devamlı yapılmasını istiyoruz. Çocuklar çok mutlu oluyor, çok eğleniyorlar. Tekrardan teşekkür ederim Bornova Belediyesi'ne.
Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava.